Alo. İbo sen alsana telefonu. Hem İbo, İbo, İbo.
Eyvah, eyvah. Eyvah.
Tezahüratı var adamın ya. Kendi tezahüratı var. Evet.
Hep beraber. Alo.
Alo.
Ha. Hiç bu kadar kalabalıkla konuşmuş muydun telefonda?
Ha, hayır.
Ha. Ha.
Tavukları pişirmişler, hadi de çarşıya göndermişler.
Ben de abi.
Güzel.
Tavukları pişirmişler, hadi de çarşıya göndermişler.
Tavukları pişirmişler.
Tavukları pişirmişler, hadi de çarşıya göndermişler.
Ne oluyor şu an?
Tavukları
Sardı sardı sardı.
Tavukları.
Hayır, onlar da kalabalıklar.
Bağladı bağladı, motora bağladı.
Bayağı şeyler yani.
Ay.
Ne oluyor oğlum?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ne oluyor şu an?
Biz Türkiye'ye yanlış bir şey mi yaptık şu an?
Bayağı abi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bayağı hani oturup kalkıyorsa bayağı uykusundan kalkan olmuş ya.
Ay. Eser İbo.
Tavukları diye.
Vallahi iyisiniz değil mi? Yani hep... Yok siz iyi. <laughs> Ben <laughs> telefona soruyorum. Heh.
Nur Hanım konuşalım beraber.
Bir şey söyleyeceğim İbrahim, sadece sana bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Kardeşim kendini izleme orada.
Evet. Ne yapayım?
Bak kamera yanıyor ya.
Evet, kendimizdeyiz. Şu
Ona bak.
Ama o olmuyor.
an herkes kendinde. Şu an herkes kendinde.
Ne?
Herkes <laughs> kurabiye yaptık biz
Yok.
Şu an diyor.
cumartesi gecesi. Çay yaptık.
Kurabiye yaptınız.
Sizi izliyoruz.
Hadi.
Çay yaptık, kurabiye yaptık, sizi izliyoruz diyor.
Tamam, ondan sonra geri tavukları pişirmişim. Hayda. Tamam süper.
Ay var ya.
Aa! <laughs>
Arkadaş. Yapma yapma. Yapma.
Aa, ben anladım.
Yapma.
Arkadaşlar Nur Hanım göçmen kuş. <laughs>
Çok güzel o.
Süpersiniz ya.
Tamam.
Ya ne güzel ya.
Enerjiye bak. Allah.
Enerjiye bak ne güzel.
Enerjiye bak abi. Kurabiye ne koydunuz kurabiyenin içine ya?
Ay biz şu an... Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakinim ve konuşacağım bir dakika.
Sakiniz. Şu an sakinleşiyoruz.
He.
Evet. Nur Hanım.
<laughs>
<laughs>
Aa!
Bence
Nur, şu an
Ay,
Ne?
kaç kişisiniz evde Nur Hanım?
biz şu an dört kızız.
Ne o ya?
Ne oluyor ya?
Dört kızsınız. Herkes böyle mi gülüyor? Genel gülme coşkusu.
Hayır. Ha hayır hayır.
Bir şey diyeyim ki.
Hıçkırıyor, hıçkırıyor şu an. Şey yapın, kafanızı havaya tutun, hıçkırık geçer. Şöyle.
Ay, ay
Hıçkırıyor mu?
Hayır ben şimdi çok enteresan gülüşler gördüm ama sizinki her seferinde farklı.
şu an.
Birinde hıçkırık gibi gülüyorsun, birinde ay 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 oluyor, birinde bir kahkaha
Neden?
Hayır, ay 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 da alarm
geliyor.
İşte o çok yemekten oluyor, o çok yemekten oluyor.
taktırmış gibi.
Hıçkırık oldu bende şu anda.
Evet, evet arada hıçkırık da karıştı bak, anladım ben.
Ha hıçkırık var, ha okey. Tamam İbrahim ben sadece sana onu söyleyeceğim.
<laughs>
Ne?
O kameraya bak kardeşim konuş.
Buraya.
Tamam 50. programdayız ne olur artık bak şuna.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben adapte olamıyorum.
Tamam, tamam.
Kameraya bakınca...
Yok sana demiyorum.
Tamam, şu an sakinim.
İbrahim...
Eser, şu an sakinim.
Yok
Sakinsiniz.
Tamam.
İbrahim'e diyorum. Ben Nur Hanım size ilgili değil benim derdim.
Tamam.
İbrahim kameraya bakacak. Siz çok iyisiniz.
Tamam, pardon. Tamam, dur dur bir dakika, tamam.
Problem sizde değil İbrahim'de. Evet.
Sorun sende değil, bende Nur.
Tamam, tamam, tamam İbrahim. Sendeydi sorun, biliyorum, biliyorum, tamam.
Baya baya ana haber bülteni var.
Çok bağımsız bir konuşma var.
Evet Nur, sendeyiz. Adana'da neler oluyor şu an? Nur merhaba, hoş geldin yeniden. Yeniden.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, okuyor musun?
Evet, okuyorum Çukurova Üniversitesi'nde.
Ne bölüm, hangi bölüm?
Fransızca öğretmenliği okuyorum.
Aa çok güzel, Fransız öğretmenliği.
Oui, c'est ça.
Ya ne?
<laughs>
Hayır, Fransızca konuştu galiba. Küfür mü etti kız?
Evet, evet.
Evet evet mi? Baya küfür etti ya.
İnanılmaz ya. Abi yok o olmadı. İbo çökme.
Ne yapacaksın? Hadi yap yap.
Çökme kalkınca tavukları pişirmişeme giriyoruz ya.
Tavukları pişirmişim, hadi de çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişim, hadi de çarşıya göndermişim. İbo, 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 neredesin İbo, İbo?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Kurabiyenin içine ne koydunuz?
<laughs> Bilmiyorum.
İbo.
Ne oluyor ya?
Bence
Evet Nur.
<laughs>
Konuklarımız var. Konuklarımıza, o arkadaşlarına bir sorunuz var mı acaba?
Evet var.
Evet.
Bizim Almeda'ya bir sorumuz var.
Evet, Almeda burada.
Bizim ona bir sorumuz var.
Neyiniz var?
Ne?
Sorunuz var. Buyurun, buyurun.
Sorumuz. Bu Para Bende programında en çok hani sevdiği şehir veya ülkede anısı var mı? Onu merak ediyorum.
En?
Diyor ki para bende de diyor, bütün çok yere gittin ya.
güzel soru.
Hı hı.
Para bende de diyor, çok sevdiği bir yer var mı? Ya burayı çok beğendim, bayıldım.
Singapur ya.
Veya bir anısı var mı?
Bir anın var mı Singapur'da?
Singapur'da ne yaşadın mesela? Anısı var mı diyor.
Şimdi Singapur'da bilmiyorum programı seyrettiniz mi? Hani zengin tarafı var, fakir tarafı var.
Fakir.
Evet.
Ben zengindim. O yüzden böyle Singapur'un en zengin yerlerini gezdim. Ya dünyanın en zengin yerlerinden bir tanesi zaten. Yani para bendeydi.
O programda para sendeydi değil mi? Baya.
<laughs> O yüzden ama an olarak en son Nice'te çok güzel bir anımız olmuştu. Murat'la beraber en son çekim yapıyoruz, böyle kapanış yapıyoruz. Arkada bir tane sarhoş bir tane adam vardı. Ya bir çekemiyoruz yani. Böyle çekmek istiyoruz, çekemiyoruz. Böyle arkamızdan bildiğiniz böyle çıplak <laughs> geziyor.
Hadi be.
Aa.
Çırılçıplak mı?
Evet, aynen.
Aa.
Çünkü hani o kadar rahatlarmış ki.
Çıplak dolaşıyorlar mı dışarıda?
Evet, çıplak dolaşıyor.
O kadar mı rahatlar mı?
Aynen.
Biz o adamı bulduk, stüdyoya getirdik.
Onu <laughs>
Alkışlar.
Buradan da çıplak geçecek.
Ve hani çıplak.
<laughs> Buradan geçin, açın, yolu açın.
Hayır adam, ben anlamadım. Adam sarhoş mu yoksa çıplaklık onun için normal mi?
ya herhalde sarhoş.
Bunu da ara, merak ettiğin şeye bak yani. Çıplak bir adam var.
Ya ne kadar
Evet.
Ne
Ya
Ne bileyim
normal olabilir ya?
o
merak ettim.
kadar normal olabilir yani.
mesela en şey anlardan bir tanesiydi. Çünkü hani adama git diyoruz gitmiyor. Sonra <laughs> o biz bir de en son onu çektik ya, o kalmış.
Belki dilinizi bilmiyordur. Git deyince anlamıyordur yani.
Bir de düşünsen
Yok.
Kötü bir espri ya. Pardon sen devam et.
artık soyunacak kadar sarhoşsun. Nereye git deyince gidiyorsun ki? Diye gezersin. Ben de olsam takılırım yani.
Ama sen de öyle bir şey yapacak tip var ha.
Evet. Yaparım.
İbo, İbo. Buyurun. Güzel soruymuş.
Nurcuğum başka soru var mı acaba?
Bir de şey soracağım, bu Almeda'nın programında o kutuları koyuyorlardı oraya, sandıkları.
Bu
Sen o programı deli gibi izliyormuşsun ya.
ne?
Evet.
Evet.
Sandıkları, kutuları koyuyorlardı şeyde değil mi? Her şehirde.
Buluyorlar mıydı onu peki, onu dışarıdakiler?
Vallahi şimdiye kadar bulan olmadı ya.
Hayır şey diyor bir... Olmadı mı?
Yok. Yani aramadılar. Kimse aramadı.
Sen inanılmaz yerlere
Hala
Ama
saklıyordun.
oradalar ya.
inanılmaz yerlere sakladınız onları ya. Köprünün altında buraya saklıyoruz falan.
Ya aslında evet, ben de diyordum Murat'a çok çok saklıyorsun diyorum. Yani böyle bulmayacaklar ki. Bak bulmadılar zaten yani. Kimse bulamadı.
Çok acayip. Para bende ilgili merak ettiğim başka bir şey var mı?
Hayır, şey var, Ferman Toprak'a bir şey soracağım.
Tamam soracağım, tamam.
Tamam, soracağım.
Tamam sor buyur Ferman abiye.
Lütfen sormak istiyorum.
Tamam. Tamam Nur sor kız.
Eyvah eyvah.
Evet.
Eyvah yedi.
<laughs>
Bayağı sabah programına bağladık ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim, dur.
<laughs> Şakayı az beğendi mi böyle yapıyor. <laughs> Yani idare eder bu şaka yani. Evet.
<laughs>
Buyurun.
Evet Ferman abi sizi dinliyor.
Ferman Toprak şimdi Adanalı, biz de Adana'dan arıyoruz.
Evet.
Şırdan'ı özledi mi?
Şırdanı diyor, özledi mi diyor.
Şirdan'ı da özledim, bici biciyi de özledim, kebabı da özledim. Hepsini özledim.
O zaman buyursun gelsin.
Onları biz de özledik, Adanalı değiliz ama.
Allah nasip ederse zaten bir ay kadar Adana konserimiz olacak, memleketime geleceğim.
Bir ay sonra Adana'ya geliyormuş Nur.
Yarın.
Biz de girelim.
<laughs> Hey!
Abi orada onların kendi ekibi var ya.
Ya harikalar ya.
Ya o poğaça çay değil de yemeğimizi bak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir haldeler, bayıldım yani.
Nur, çok öpüyoruz sizi.
Biz de öpüyoruz Eser'cim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Canı...
Teşekkür. Bir şey daha sorabilir miyim?
Evet.
He, kime?
O önümüzde duran koyunlar ne manada duruyor? Çok merak ediyorum.
Bugün ben de onu sordum İbrahim'e. İbrahim niye var onlar?
Ya biz onları bilmiyoruz ama çok sevdik dursun diye bakıyoruz yani. Yoksa ya...
Ya sizin neşenize kurban ya valla.
Ya var ya. Ya harikalar ya.
Harikasınız. Nur, arkadaşlara da selamlar.
<laughs> Herkese selam.
Öpüyoruz. Hep böyle mutlu olun, neşeli olun.
Son bir şey söyleyip kapatıyorum. Tamam, son bir şey söylüyorum.
Söyle.
İzmir'deki erkek arkadaşımı çok seviyorum. Onu söylemek istiyorum şu an.
<laughs> Seni seviyoruz. Kendine iyi bak. Öpüyorum.
Nur o son çayı içmeyecekti bence.
Nur çayı fazla kaçırmış.
Ama ne kadar güzel bak. Finalinde ama güzel bak. İzmir'deki erkek arkadaşıma sevgiler dedi. Yine ben buradan konuyu
Ama coşkusu ve enerjisi muhteşemdi ya.
Çok tatlıydı. Çok tatlıydı.
Gerçekten öyle ya.